Duy ki ömür zaman dağını çoktan aşmış, turna olmuş göç yolunda. Gönül özlem kavrukluğunda yolları dost tutmuş. Duy ki söz verdim sana, gelmeyeceğim. Yollara izini sormayacağım. Gel ki bülbüllerin sustuğu yerde, bükük kimsesizliğinde yolların unuttuğu bir han. Gel ki söz verdim sana, demeyeceğim, ellere gizini vermeyeceğim. Bil ki sular uyurken yatağında, yıldızlar bitkin, ay yorgun, otururken saçlarıma, sonsuzluğa son nefesim olsa da bil ki söz verdim sana, anmayacağım, yıllara adını sormayacağım. Evet. yirmi beş yıl evvelden Irak'taki birinci işgal sırasında yazdığım bir şiirdi bu. O zaman kendimize, kendimizi sorguladığımız dönemlerden birisi. Gerçi değişen bir şey olmadı. Aynı şey devam ediyor. Susmak da suçtur. Söyle zaman, söyle dünya, söyle insan. Kıtaller ve zulme karşı nedir bu sükunet? Gözlerimi kör eden ellerimdeki kan. Nerede sevgim? Nerede sevdam? Bağışlar mı çocuklar sonsuza dek ağlasam? Bağışlar mı annem? Dindiremedim ölem sevgilerin çığlıklarını. Sağaltamadım onulmaz yaraları. Ama, ama öğrendim helal sütü gibi ak saçlı annem. Bir daha öğrendim. Sevgi nedir? Saçlarının örgüsü, bağrının kokusu, göğsünde el çatlaklarında kök salan bereket, Mecnun dudağına çalınan bir damla su, toplu kırk beşlik tetiklerinde tutan pas, derviş gözyaşlarında Yunus. Annem, ak süt, sütü gibi ak saçlı annem, bağışla beni. Dünüm sevgi, günüm sevda, yarınım hasret. Yalnızdım anne, yalnızım. Yalnız ne olursun benim için dua et.
Bağışla sevdiğim hakkı seversen, vay vay vay. Gel ağlatma beni eller içinde, vay vay vay. Hep bizi söyleşir bu devri alem, vay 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 vay. Gel ağlatma beni eller içinde, vay vay içinde, vay vay içinde, vay vay. Gel ağlatma beni eller içinde, vay vay içinde, vay vay içinde, vay vay vay. Hasretin sineme yaralar açtı, vay vay vay. Şaşırdım aklımı fikrim dolaştı, vay vay vay.
Aktı gözüm yaşı selle karıştı, vay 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 vay. Dost eline gider seller içinde, vay vay içinde, vay vay içinde, vay vay. Dost eline gider seller içinde, vay vay içinde, vay vay içinde.